Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mayasız, çok pratik ve gerçekten çok lezzetli bir poğaça tarifim var. 125 gram tereyağı veya margarin kullanıyorum. Mutlaka oda sıcaklığında yumuşamış olması gerekiyor. Bunu karıştırma kabına aldım. Üzerine 1 su bardağı yoğurt ilave ettim. 1 su bardağı sıvı yağ ekledim. Su bardağı ölçüsü 200 milimlik klasik su bardaklarından. Bir tane yumurta beyazı ilave ettim. Sarısını üzerine sürmek için ayırdım. Ve bir tatlı kaşığı da tuz ekledim. İlk önce bunları güzelce karıştırdım. Daha sonra içerisine 1 su bardağı un ve 2 paket de kabartma tozunu ilave ettim. Ve unu yavaş yavaş ekleyerek ele yapışmayan yumuşacık bir hamur hazırladım. Kullandığınız malzemelerin kalitesine göre, büyüklüğüne göre un miktarı her zaman değişiklik gösterebilir. Ben de dediğim gibi 4 su bardağı un gitti. Siz de yavaş yavaş ekleyin. Elinize yapışmadığında, kolay şekil alabilen bir hamur olduğunda un eklemeyi bırakın. Cevizden biraz daha büyük parçalar koparttım. Elimle biraz açtım ve ortasına peynir koydum. Ben kaşar peyniri, beyaz peyniri ve lor peynirini karıştırıp kullanıyorum genelde. Ve iki ucunu birleştirerek kapattım. Böyle hafifçe uzun şekil verdim ben bu sefer. İsterseniz direkt yuvarlak olarak şekil verebilirsiniz. Ya da klasik poğaça şeklinde de yapabilirsiniz. Ve bütün poğaçalarımı bu şekilde hazırladım. Benim yaptığım büyüklükte 24-25 tane poğaça çıktı. Yani 1,5 tepsi poğaça çıkıyor. Üzerlerine de yumurta sarısının içerisine birkaç damla sıvı yağ karıştırıp onu sürdüm. Ve çatalla çizikler attım. Önceden ısıttığım 180 derece fırında altları üstleri kızarana kadar pişirdim. Yaklaşık yarım saat civarında sürüyor pişmesi. Yine kontrollü olarak pişirin. Hem yumuşacık hem ağızda dağılan gerçekten çok lezzetli bir poğaça. Bütün diğer tariflerinizi bir kenara bırakıp bir kere bunu bir denemenizi tavsiye ediyorum mutlaka. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve beni desteklemek için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.